Hadi bahçeye inelim ne olur.
Toprak, git kendi arkadaşlarınla oyna. Ya biz o oyunları geçtik artık.
Bari sen oyna Ceren abla benimle.
Toprak, ben de oynamak istemiyorum. Israr etme, git Çilek'le oyna.
O sınıfa çalışıyormuş, gelemezmiş.
Merhabalar.
Merhaba.
Buket, senin sınavın kaçıncı ders?
Şimdi.
Ha, iyi şanslar.
Sağ ol Cem abi.
Çalıştın mı?
Çalıştım ama Çilek benden her şeyi daha iyi biliyor. Şimdi sınıfa gideceğim. Bana azıcık daha öğretecek. O zaman ben de bunlarla oynarım. Abla, abi benimle oynar mısınız?
Ha, Buket, bu arada Çilek'e söyle Kaan'a kopya vermesin, olur mu?
Aa, kim dedi ki? Vermiyor Cem abi.
Hadi hadi, geçen sene bir sınavda vermiş. Çilek kendisi itiraf etti. Bu Kaan'ın kafası matematiğe basmıyormuş. Bizimki de ona yardım olsun diye kopya veriyor. Heh, hayır, kopya verip de kendi riske atacağına kendi daha zeki arkadaşlar bulsun.
Buket, hadi sen sınıfa git. Abi, senin de söylediğin laf mı yani? Kaan'a gıcık oluyorsun diye her açını ona laf sokarak değerlendiremezsin. Sonra Tuğçe sana yeterince olgun değilsin Cem dediğinde de kızıyorsun ama.
Ya Ceren, ne olur beni eleştirme. Şu anda bunu kaldıracak durumda değilim.
Merhaba Ceren. Merhaba Tuğçe. Abi, hadi gel biz de sınıfa çıkalım.
Yok, ben en son çıkacağım. Ya önce çıktığımda Tuğçe ile göz göze geliyorum. Aynı sırada hiç konuşmadan çok acayip oluyor. Hadi sen çık. <laughs> Ben ayrıldım diye sen her teneffüs benimle olmak zorunda değilsin ki. Gerçekten hadi çık.
Ha, şimdi anladım bunu nasıl yapacağımızı.
Evet, sıfırla çarptığın her sayı sıfır sonucunu verir. Kaan, bak sen de dinle öğren.
Ya benim kafam karışıyor bu çarpım tablosundan. Bütün rakamlar kafamda çarpışıyor zaten.
Yine sınavda bana güveniyorsun değil mi? Bak yapma böyle.
Ya ben de öğrenmek istiyorum ama elimden gelmiyor.
Oturabilirsiniz çocuklar. Herkes defterlerini, kitaplarını sıranın altına koysun. Sıranın üstünde sadece kalemleriniz ve silgileriniz kalacak. Sınava başlıyoruz.
Perihan?
Ah, Periliçem.
Nereye bakıyorsun? Neler oluyor burada? Bekri Peri'nin burada ne işi var?
Sormayın Periliçem. E, Bekri amcayla Merzuka teyze karşılaştılar gene. Yani daha doğrusu Bekri amca Merzuka teyzenin peşine düştü.
Ve?
Bekri amca Merzuka teyzenin gene kendisine dönmesini istiyor. Ama Merzuka teyze çok kızgın. Bekri amcayı dondurdu. İşte böyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra da gitti.
Nereye?
Dudu'nun şatosuna gitti Periliçem. Kafası çok karışık. Bir yanı merhametli, onu affetmeye hazır. Öteki yanı kinci. Geçenleri bir türlü unutamıyor. Ben bir şeyler bulana kadar sakın Bekri'yi çözme dedi. Gitti. Ben de bir başka peri geçip Bekri amcayı çözer diye burada böyle bekliyorum.
Neden Merzuka'nın ne yaptığına bakmıyorsun?
Deniyorum ama gökyüzü net göstermiyor. Baksanıza etraf kara bulutlarla dolu.
Ben bu kara bulutları hemen dağıtırım. Bakalım Dudu Şato'da neler oluyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.